Sizi esir aldım. Bundan sonra benim oyuncaklarımsınız.
Olamaz. Bunlar İklim ve Alptuğ'un oyuncakları. Hemen onlara haber vermeliyim. İklim, Alptuğ. İklim, Alptuğ yetişin. Yetişin. Yetişin çabuk.
Artık bunlar benim oyuncaklarım.
Oyuncaklarınızı esir almış.
Size vermeyeceğim. Ha ha ha. Hayır. Süper eşek saldır. Hayır, bunlar benim oyuncaklarım artık. <laughs> Hayır, hayır.
Artık oyuncaklarım.
Gelme buraya. Hayır, hayır, hayır.
Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi?
Hayır, hayır. Kılıcım var. Çok tehlikeliyim bak. Süper eşek saldır. Süper eşek saldır buna.
Süper eşek sandım.
Yürü buradan, yürü buradan. Git buradan. Böyle alacağınızı mı sandınız? Hayır. O robot benim. Artık benim. Ben aldım.
İklim gel hedef şaşırt bari. Tek başına kurtar.
İklim.
Artık benim bunlar. Kurtarabilir, kurtarabilir. Bak bak git. Ay. Benim oyuncaklarım artık bunlar. Size vermeyeceğim. Böyle kolay alacağınızı mı sandınız? Hayır. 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 Hayır süper eşeğimi ver. Hayır. Hayır. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
İklim yardım et. Bırak onu şunu al.
Gel buraya.
Kız bırak.
Hayır.
Ya İklim onu bırak. Bir şey diyeceğim İklim.
Artık benim bu.
<laughs> Onu bırak da Alptuğ'a yardım etsene.
Süper eşeğimi ver benim. Süper eşek sandır. Süper eşek. Hayır. Hayır. Hayır.
İklim gel hadi.
Ya bak.
Olsun bunlar benim. Artık veremem. Süper eşek buraya gel.
Süper.
Hayır. Gıdıklama saldırısı yaparım. Onu bana mı veriyorsun? Ben onu ne yapayım? Ben aldım zaten bak onu.
İklim ben ne yapacağım şimdi? Ee, ben sana bunu vereyim.
Hayır. Bak bak. Hayır. O Batman benim de. Hayır. Nerede ki? Gel gel buraya gel.
İklim alıp alıp kaçıyor gidiyor.
Maskeden göremiyorum ki. Maskeden göremiyorum.
Sen Alptuğ'a taktın kafayı.
Neyse.
İklim unuttun ya.
Artık oyarlıyor zaten.
O takta kılıcı bana ver.
Hayır, o benim kızım.
O kılıcı bana ver.
Hayır.
İklim.
Kılıcı bana ver. Ben seni döveceğim ha.
Sen ne yaşa?
Altı önce üç bebeğimi kaldı.
Aferin sana.
Hayır.
Ayağımın orada bir Küçük kedi.
Al onu oradan bir şey olmaz. Sen gel sen, sen çok fena. Al bak.
İklim sen onu oyala.
Sen, sen neredesin? Al sana, al sana.
Baba.
Bak hepsini mi aldı? Hepsini. Sigara işte.
Efendim gel. Ver bunu ya.
O benim benim.
Ver.
Aferin size ya. Nasıl yendiniz ya? Helal olsun. Başardınız. Çak. Çak. Alptuğ çak.
Ver bakayım.
Ne var ya bir bu kaldıydı al onu da.
Çaksana Alptuğ.
Al.
Şimdi sen de.
Sen kaybettin.
Çocuk vurma onu. Onunla vurulma.
Al, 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 al.
Tamam tamam. Hadi hadi ben de hadi.
Hadi güle güle.